11. soru. Altay bir işi tek başına 12 saatte, Alya aynı işi tek başına 18 saatte bitirebilmektedir. İkisi birlikte 6 saat çalıştıktan sonra Altay işi bırakacak. Alya kalan işi tek başına kaç saatte bitirir dedi. Sevgili arkadaşlar şöyle bir denklem kuralım. Altay tamamını 12 saatte yapıyorsa 1 saatte 1 bölü 12'sini yapar. Artı Alya aynı işi tek başına 18 saatte yapıyorsa 1 saatte 1 bölü 18'ini yapar. Bakın ikisi birlikte çalışmaya başlamışlar. Çarpı 6. İkisi beraber bu kadar birimlik işi yaptı. Kim işi bıraktı? Altay. Altay bıraktığında Alya işe devam etti tek başına 1 bölü 18 ile ve tek başına kaç saat çalıştığını soruyor. X saat tek başına çalışsın ve işi bitirsin. İşi bitirdiğinden dolayı 1'e eşitlediniz. Burada sevgili arkadaşlar payda eşitleyelim. Paydalardan kurtulalım isterseniz. Şöyle ki burayı 3 ile, burayı 2 ile, burayı da 2 ile eşitlediğiniz zaman şöyle yapacağım. 6, 3, 2 daha 5 bölü 36 artı 2x bölü 36 eşittir 1. 6 kere 5 30 artı 2 tane x bölü 36 yapmadım. İçler dışlardan 36'yı 1 ile çarptım. 30'u diğer tarafa attım. 2 tane x'in 6'ya eşit olduğu bir yerde her tarafı tek tek 2'ye bölecek olursanız x'i 3 saat olarak buldunuz. Yani dikkat ederseniz Alya kalan işi tek başına kaç saatte bitirir? Biz kalan iş için x demiştik ve Alya geriye kalan kısmını 3 saatte bitirebilir deyip C şıkkını bulabildiniz.